Arkadaşlar bugün neydi, havaalanına geldik.
Evet, havaalanına geldik arkadaşlar.
Otele gidiyoruz.
Evet, uçağa bineceğiz birazdan.
Otele, evet. Uçaktan sonra otele gideceğiz. Otele gidince size çekerim ne yapacaklarımızı. Bay bay.
Evet. Naz. Naz.
Arkadaşlar birazdan uçacağız bakın. Arkadaşlar Sare'ye bakın ya. Şuna bakın rahatına.
Sare de burada yatıyor arkadaşlar.
Ben de çok oyun oynayamıyorum tabletten ama sıkılmıyorum. O zaman bay bay.
Uçmuyoruz daha, bekle.
Arkadaşlar biz otele geldik. Bakın. Şuraya bakın, çok güzel böyle böyle gidiyor.
Hadi bakalım. Yemeğe gidelim.
O zaman şimdi yemek yemeye gidelim. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi üstümüzü giyindik. Buraya bakın.
Havuza geldik.
Havuza geldik. Annem ya da babam çeker videosunu. Eskiden de çekmiştik. Onun gibi çekeriz. O zaman oraya geçeceğiz. Görüşürüz. Bay bay. Kaydırakları. Arkadaşlar geldik. Şuraya bakın.
Sare'ye bak.
Arkadaşlar göbüşüne bakın. Göbüşü kendisinden büyük ya. Sare'ye bakın. Arkadaşlar Sare'nin göbüşü kendisinden büyük ya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik ama kim mesela Çin yemekleri gelmiş.
Bugün Çin yemeği varmış değil mi?
Hadi bakalım neler var.
Evet, hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim. Sare dur.
Acaba neler var? Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Bakalım. Bakalım. Çorbalar. Burada çorbalar, şu tatlılar var. Evet, ay.
Oo, anne tatlılar da var.
Evet. Önce babana bunu teslim mi etsek acaba?
Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Naz. O zaman önce biz yemek seçelim değil mi?
Evet, ona babama verelim ben.
Benim başım dönmedi zannettim.
Anne telefon düşürme anne. Korkuyorum. Aa, ne yapıyorlar? Anne. Ne yapıyorlar?
Dans ediyorlar. Artık odamıza çıkalım değil mi?
Evet de aa bak. Arkadaşlar şimdi bunu açacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Sadece şurada şöyle açma yeri yok. Buradan açıyoruz. Şöyle açalım. Çok merak ettiğim için çok hızlı açtık.
Hadi bakalım.
Yani geçtik.
Hemen açalım.
Aa dur. Size göstermeyi unuttum. Ne istediğimi. Şu üçü yok. Şu ikisi ya da
Göremiyorum bir dakika. Hı.
şu üç ya da şu ikisi dışında şu üçünü istiyorum. Bak. Aa! Ay, çok tatlı.
Bakayım. Göster bir. Döndür, tam döndür.
Yerim ben seni.
Ya çok güzel. Evet. Arkadaşlar. Bir söyleyeyim mi? Bakayım. Şuna bakayım. Ay birebir de aynısını yapmışlar. Yemin ederim.
Hani sahteydi abi?
Bak yüzüne bakayım. Vay çok güzel. Aa çok güzel çıktı.
Ben bunu çantama şey yaparım. Ya ama istemediğim çıktı.
Gözleri falan çok harika.
Var. Aa yok. Ben bunu istiyordum.
Çok güzel.
Tamam.
Evet.
Ben sadece şu ikisi ya da şu üçü dışı.
Çok tatlı arkadaşlar.
Ama keşke şu pembe ve şu çıksaydı.
Sevdim.
Ben pembeyi çok istiyordum ya.
Al bakalım.
Ve gizemliyi.
Gayet güzelmiş.
Evet. Şuna bakın. Elleri de oynuyor şöyle. Ay, ben bunu neye takarım?
Bilmiyorum artık. Neyse yatma saati.
Ya benim öyle çantam yok ama.
Biz birazcık şimdi cips kola içeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle evet.
Burada böyle cips. Oh oh. Tablet oynayacağım.
Balkonumuzda.
Oh ne güzel.
Şurada başka bir otelin müzik şey alanı var.
Evet. Şey var dediğim gibi.
Onların müzikleriyle beraber biraz Naz'la keyif yapacağız.
Evet çok güzel böyle. Evet. O zaman yarınlık, yani yarına bay bay.
Bugünlük bay bay. <laughs>
Arkadaşlar beni izleyin. Şimdi ne yapacağım? Turuncuya bineceğim.
Hadi.
Sonra diğerlerine binelim.
Hadi. Hadi turuncuya koş.
Şuradan biniliyor. Anne sen benim arkamdan gel lütfen.
Ayaz geliyor.
<laughs> Şimdi Naz geliyor. Naz geliyor, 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 geliyor. Oo, geldi.
Ay çok kötüydü.
Naz çabuk gel.
Oh! Arkadaşlar şimdi ne bileyim? Sarıya bineyim mi?
Sarıya git. Sarıya git.
Ha, sarıya.
Evet. Aha.
Arkadaşlar sarı çok kötü bak. Arkadaşlar şimdi ben şeye bineceğim sarıya. Az önce birisi şöyle bir şey yaptı.
Evet, öyle bir suyu sıçrattı ki.
Çok korktum ya, telefona bir şey oldu diye.
Oo.
Anne sen bence biraz daha geriye git, ben korkuyorum.
Ben çekeceğim. Evet, şimdi Naz sarıdan kayacak. Haydi Naz. <laughs> Ters kaydı.
Oluyor. Şimdi şu maviye biniyoruz. Hadi arkadaşlar.
Hadi son defa bir de ondan çekeceğim.
Biniyoruz. Hadi bir şey lütfen.
Neyden? Naz mavide. Görünmüyor şu an ama kayıyor. Şu an geliyordu. Aa, çıktı. Aa, o biraz yavaş sanki arkadaşlar.
Папа за тобой теперь смотрит. Я сейчас приду. Вот папа. Я видела переворот. Папа за тобой посмотрит.
Şurada da Sare var. Minik kuşum.
Arkadaşlar burada hiçbir şey yoktu. En güzellerini söylüyorum. Birincisi yani en hızlısı.
Gel.
Şu turuncu. Ay, ikincisi sarı. Diğerleri bilmiyorum. Yani diğerleri kötüydü. Çünkü yavaştı. Hızları ben seviyorum arkadaşlar. Ama biraz mavi hızlıydı.
O zaman sen havuzda biraz daha yüzmeye devam et.
Evet, sonra yemeğe gidelim.
Ben de biraz daha yüzeyim.
Sonra üstümüzü değişip yemeğe gidelim.
Evet. Bay bay.
Arkadaşlar biz havuzdan çıktık.
Çıktık.
Saçım o yüzden öyle olabilir.
Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz.
Ben ne aldıklarımı göstereyim. Dışarıdan aldık. Dışarıda yemek, oraya hiç gitmemiştik. Ben tavuk aldım böyle dışarıdan.
Çıtır tavuk.
Sonra böyle şıvarma aldım.
Evet. Tavuk döner.
Yani dönerin içindeki şeyi.
Şu tavuk döner.
Sonra pizza.
Ne kıvamı diyoruz?
Unuttum adını. Sonra işte pizza, iki tane ve patates.
Pizza ve patates.
Sare
Ben de tavuk, böyle et ve salata aldım.
böyle bir sürü.
Sare patates aldık.
Aynen.
Ayaz'da hamburger var ekstra.
Onun aynısı ama bunlar var.
Bir de peynir.
Sadece abim şey çıkardı.
Evet.
Mozzarella.
Mozzarella stick var.
Hayır, bunu aldım.
Evet.
Patates. Bunu. Niye ki?
Sare merhaba yap. Merhaba.
Bak böyle yapıyor. Hayır böyle yap.
Bay bay yap. Evet.
Merhaba.
Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz? Evet, burası normalde Kids Club. Akşamları kapanıyor içerisi ama bu bahçeyi açıyorlar.
Arkadaşlar ben waffle yemek istiyorum.
Gel sen buraya gel. O tarafa gidelim aynen gel.
Arkadaşlar şimdi denize geldik. Şimdi birazdan yüzeceğiz.
Evet, bugün de denizdeyiz. Antalya'nın denizi şöyle.
Ama ben su getireceğim de neyle getireceğim bilemiyorum. Neyle getirebilirim arkadaşlar ya?
Bence oradan gidip ya da çöp, bak su içiyorlar ya, çöpe su şişesi atıyorlar. Boş, onlarla olabilir. Aa, Sare ne yapıyorsun?
Denize gidelim mi? Evet.
Birazdan gideceğiz.
Hı hı.
Böyle otelin sahilindeyiz. Şezlong, şemsiye. Vallahi çok rahat.
Ağzıma geldi ya. Boğazımdan geçti bildiğin.
Bak bak Sare bak bak buraya bak. Bak. Aa. Aa, ay, ay. Sare.
Anne ne yapıyor? Ya anne ben olmasaydım iyiydi.
Abim böyle. Ha? Ve ama o kadar da değil yani. Yani ne kadar şey yapıyor. Ya. Bak.
Evet, Naz bugün de partide boyama yapıyor şu an. Bakalım. Naz, ne yapıyorsun?
İlk boyama yapıyorum.
Bakalım, Stitch mi boyuyorsun?
Babamın telefonunu aldım bakıyorum.
Kopya mı çekiyorsun?
Ben ne yapayım, yanlış boyamayayım yani.
<laughs>
Şimdi bunun buralarını daha boyayacağım.
Eller eller sap sap sap. Ayaklar rap rap rap. Bir sağ bir sola. Dans edelim kol kola. Eller eller sap sap sap. Ayaklar rap rap rap.
Ali. Einmal drehen. Bravo Joris, mach fünf. Dankeschön. Mach fünf. Okay. Şimdi sıra sende güzellik. İsmin neydi? Naz, hazır mısın? Hadi gidelim. Let's go.
Passeggiata, mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Bravo Naz, teşekkürler. Beş yap bakalım.
Hoş geldiniz 2025. Anne takım olarak tüm misafirlerimize iyi tatiller diliyoruz. Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Arkadaşlar şimdi biz Antalya Havaalanı'ndayız. Birazdan uçağa bineceğiz. Sonra eve gideceğiz. Size bay bay diyeceğim. Bay bay, kendinize çok iyi bakın.